Ona hissettiriyordur kendini. Sen sevgi dolu bir bekleyiş, e, isteyiş, sarılış, yaklaşım bekliyorsundur. Ama onun hakkında gerçekten bir isteğin yoktur. İçindeki ses bu yüzden ona karşı vesveseli ve olumsuz davranışlar geliştiriyordur. Sen de bu sayede ikinizin bir araya gelebilecek bütün e, çare çözümlerine karşı aslında içtenlikle davranmadığın için ruh, can hisseder ya, can, duygu, sevgi bunu hissediyor ve diyor ki eğer yaşadığın hayatı şu anda sorguluyorsan, şu anda karşındaki kişinin samimiyetsizliğinden şikayetleniyorsan, onun ruh dünyası ya da onun duygularında da senin düşündüğünden çok daha fazla, çok daha farklı bir kızgınlık hali var. Ve bu öfke kolay kolay geçecek türde değil. Öyle ki uzun zamandır hayatına birini alıp almama konusunda ikilem